Merhaba sevgili Bilgecan Akademi izleyicileri. Günlük hayatımızın neredeyse her anında yanımızda olan teknoloji, beraberinde görünmez bir tehlikeyi de getiriyor: Dijital bağımlılık. Telefon, oyun, sosyal medya artık sadece eğlence aracı olmaktan çıktı, gençlerin geleceğini tehdit eden ciddi bir meseleye dönüştü. Peki bu görünmez düşmanla nasıl başa çıkabiliriz? İşte belgeselimiz tam da bu sorunun peşinde. Eskiden okul koridorları ve bahçeler kahkahalarla, sohbetlerle doluydu. Şimdi ise başları ekranlara gömülmüş, sessiz bir kalabalık görüyoruz. Bu sadece bir alışkanlık değil, beynin ödül merkezini ele geçiren ve iradeyi yavaş yavaş tüketen bir döngü. İşte biz buna dijital kafes diyoruz, görünmez ama güçlü bir hapishane. Öğrenciler beğeni ve başarı peşinde sanal dünyaya kapılırken derslerinden, gerçek dostluklardan ve kendi potansiyellerinden uzaklaşıyor. Dijital kafesin içine sıkışan gençler farklı sorunlarla boğuşuyor. Akademik başarı düşüyor çünkü odaklanmak zorlaşıyor. Uykusuz geceler, verimsiz sabahlar getiriyor. Sanal arkadaşlıklar gerçek ilişkilerin yerini alıyor, yüz yüze iletişim zayıflarken empati duygusu körelmeye başlıyor. Sosyal medyada sürekli gördükleri kusursuz hayatlar ise yetersizlik hissini artırıyor, özgüveni zedeliyor, anksiyete ve depresyonu tetikliyor. Bu savaşta en güçlü silah öğrencinin kendisinde, öz kontrol. Ekran süresini sınırlamak, ders çalışırken telefonu kenara koymak ilk ve basit ama çok etkili adımlar. Ne kadar zamanın sanal dünyaya gittiğini fark etmek, gerçeğe dönüş yolunda büyük bir bilinç kazandırıyor. Spor, sanat ya da müzik gibi hobiler edinmekse hem dikkat dağıtıcı bağımlılıklardan uzaklaştırıyor hem de hayata renk katıyor.
Aileler de bu yolculukta en önemli destekçilerden. Yasaklar değil, rehberlik gerekiyor. Çocuklarıyla yargılamadan konuşmak, dinlemek, duygularını paylaşmak güveni artırıyor. Anne babaların da kendi telefon alışkanlıklarını gözden geçirmesi ve iyi bir rol model olması şart. Sonuçta söz uçar, davranış kalır. Birlikte oyun oynamak, yemek yemek ya da kısa bir yürüyüş bile çocuklara ekranlardan çok daha değerli bir dünya olduğunu hatırlatıyor.
Okullar ve öğretmenler ise bu mücadelenin ışıkları. Dijital okuryazarlık eğitimleri, bağımlılıkla ilgili seminerler hem öğrencilere hem ailelere yol gösteriyor. Derslerde telefon kullanımına dair net kurallar koymak ve bunlara uymak dikkatin korunmasını sağlıyor. Ayrıca öğrencileri araştırmaya, üretmeye ve paylaşmaya teşvik eden projeler onların yaratıcılıklarını geliştirmesine ve sosyal becerilerini güçlendirmesine imkan tanıyor. Unutmayalım, bu sadece bireylerin değil, toplumun da sorumluluğu. Kamu spotları, sosyal medya kampanyaları, bilgilendirici etkinlikler farkındalığı artırıyor. Gençlerin spor, sanat ve sosyal etkinliklere katılabileceği alanların çoğaltılması gerekiyor.
Devlet ve ilgili kurumlarında dijital platformları gençlerin ruh sağlığını koruyacak şekilde düzenlemesi bu mücadeleyi daha güçlü kılıyor. Evet, dijital bağımlılık ciddi bir sorun ama bu belgeselde gördüğümüz gibi yalnız değiliz. Bilinçli bireyler, destekleyici aileler, yol gösterici öğretmenler ve duyarlı bir toplum bu dijital kafesin kapılarını aralayabilir. Unutmayın, gerçek dünya çok daha renkli, canlı ve keşfedilmeyi bekleyen güzelliklerle dolu. Sevgili izleyiciler, böyle içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki belgeselde görüşmek üzere, hoşça kalın.